Oturumlar hep beraber ortak olarak yapılabileceği gibi gerekmesi veya tarafların talep etmesi halinde her bir tarafla ayrıca özel görüşme yapılır. Biz buna gizli oturum diyoruz. Bu gizli oturumda mutlaka taraflara yapılacak görüşmenin aralarında kalacağı ve tarafın izin verdiği oranda ortak oturumda arabulucunun o konuyu paylaşabileceğine dikkat çekilir. Şimdi konuşacağımız her şeyin aramızda kalacağını ve siz izin vermedikçe bu konulardan ortak oturumda bahsetmeyeceğimi bilmenizi istiyorum. Siz sermaye borcunuzun bakiyesinin rakam olarak tamamını biliyorsunuz diye düşünüyorum. Ve şunu sormak istiyorum. Sizin ortak oturumda açıkladığınız sebep dışında ödemelerinizi askıya almanızın başka bir sebebi var mıdır? Şirketin yaklaşımıyla ilgili olarak beklentiniz nelerdir şirketten? Ve sizin için bugün bu toplantılar sonucunda bir anlaşmaya varılması, bir çözüm bulunması ne derece önemli, ne kadar önemsiyorsunuz? Ve sizin için ne olmalı ki, nasıl bir sonuç olmalı ki, nasıl bir çözüm olmalı ki sizin için kabul edilebilir bir anlaşma olsun? Ben bu konuda sizi dinlemek isterim Buğra Bey.
Tabii. Şimdi her şeyden önce büyük bir şevkle ve gelecek planlarıyla ortak olduğum ve bir aile gibi gördüğüm ortaklarımın kendilerine bu şirketten ayrıcalık sağlamaları ve bunun yanı sıra benim rahatsızlandığım dönemde, rahatsızlık yaşadığım dönemde çektiğim sıkıntılarda bana herhangi bir şekilde destek olmamaları nedeniyle ben çok kırgınım yani. Bu beni çok kırdı.
Evet, yani şu anda bile hissedebiliyorum gönül kırgınlığınızı, sesiniz titriyor adeta. Çok üzülmüşsünüz, bu sizi çok gerçekten çok incitmiş anladığım kadarıyla.
Evet, ve ben bu zorlukları yaşarken onların kendilerine özel menfaatler sağlamaları, <clears throat> benden de sürekli olarak bu ortaklık payımın tamamını ödemem konusunda bana baskı yapmaları, bunu bir an önce ödemem konusunda bana baskı yapmaları beni çok kötü hissettirdi.
Ve şirket ve evet,
Yani sizi böyle değersiz mi hissettirdi kendinize? Ben bu şirketin değerli bir bireyi değil miyim? Bu kadar üstüme geliyorlar. Böyle bir duygu mu yarattı sizde?
tabii ve bu beni şirketten de dolayısıyla şirketten de ortaklarımdan da çok uzaklaştırdı. Ancak bu kadar emek harcadığım, emek verdiğim ve bu kadar para yatırdığım bu şirketten ben zarar görerek ayrılmayı hiç istemiyorum. İstemem.
Evet.
Sayın Arabulucu, tamamen iyi niyetliyim.
Bir anlaşma olsun istiyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle ortağı olduğum bu şirketin zarar görmesi, zarara uğramasını hiçbir şekilde istemiyorum.
Yani şirket de zarar görmesin, ben de zarar görmeyeyim. Neticede hem ortağısınız şirketin hali hazırda.
Tabii, yani ben sonuçta kendimi düşünmek zorundayım.
Ama şirket de hiçbir şekilde zarar görmesin.
Tabii.
Böyle bir çözüm istiyorum diyorsunuz.
Evet.
Peki ne olmalı ki sizin için, nasıl bir çözüm olmalı ki siz kabul edebilin, içinize sindirebilin bu aşamadan sonra?
Şirket ortaklarının kendilerine özel menfaat sağlamaları, işte bir araya getirilen hisse paylarıyla, sermayeyle bu benim için kabul edilemez. Bu benim kırmızı çizgim. Yani burada bunun çözüme ulaşmasını istiyorum ben.
Evet. Evet. Peki bununla ilgili sizin açınızdan çözüm ne olabilir? Ne yapmalarını istersiniz? Örneğin bunu kabul edip, inkar etmeyip, kabul edip ama özür dileyip devam etmeyecek böyle bir ayrım, böyle bir özel kullanım. Bu mesela yeterli midir sizin için? Yoksa başka ne gibi talepleriniz vardır bu konuda?
Bu konu benim için aslında bir gurur meselesi olmaktan çok manevi bir değer taşımanın yanı sıra diğer taraftan şirketin liyakat ve uygunluk ilkeleriyle yürütülmesi için özel bir unsur. Yani burada söylemeye çalıştığım şey gelsinler benden özür dilesinler kesinlikle değil. Bunu kabul etsinler etmesinler bu da beni ilgilendirmiyor. Fakat şirketin ilke kurallarına böyle bir ilke eklemek benim için yeterli olacaktır.
Ha, anlıyorum.
Bunu
Yani şu ana kadar ne olduysa oldu. Bunlardan dolayı bir uyuşmazlık yaşadık. Ben kırıldım, rencide oldum ama bunu böyle açık açık kabul etmek yerine şirkete bundan sonra böyle bir ilke, yazılı olarak bir ilke konulması sizin için önemli ve yeterli. Doğru mu anladım?
evet, evet doğru.
Tamam, teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir husus var mıdır Gamze Hanım?
Şöyle açıklayayım ben. Daha önce de belirttiğimiz gibi Buğra Bey ağır sağlık sorunları yaşamış. Bu dönemde ihaleden haberi olmamış. Zaten olsaydı şirketi için elinden geleni yapardı. Yani taahhüdünü en kısa sürede ödeyecektir zaten.
Ha, orada bir sıkıntı yok diyorsunuz.
Yok, yok.
Ödeyecek.
Ancak ihalenin kaybedilmesiyle ilgili Buğra Bey'e bir sorumluluk yüklenmesini biz asla ve asla kabul etmiyoruz böyle bir şeyi.
İhalenin kaybından doğan zararın yine Buğra Bey tarafından ödenmesinin istenmesi de kabul edilebilir bir şey değil.
Evet.
Kesinlikle adil ve hakkaniyetli bir şey değil zaten. Üstelik artan döviz kuru herkes gibi Buğra Bey'i de etkiledi. Hem borcunu ödeyecek hem zararı ödeyecek. Çok fazla zora sokar Buğra Bey'i. Ancak biz bir dava süreci istemiyoruz.
Hı hı.
Yani anlaşma taraftarıyız kesinlikle.
Anladım. Peki şöyle, siz bakiye kalan sermaye borcu, yani vadesi geçmiş olan taksitlerin ödenmesi noktasında ne teklifte bulunabilirsiniz?
Biz şöyle bir şey söylüyoruz. Sermaye borcunu en kısa sürede ifa ettikten sonra şirket ortaklığına devam etmek istiyor. Bizim talebimiz bu yönde.
Evet. En kısa süre ne olabilir?
En kısa süre ne olabilir?
Planınız nedir? Buğra Bey, planınız nedir bu konuda? Ne teklif edebilirsiniz? Somutlaştırmak adına soruyorum.
Bir anlaşmaya vardıktan sonra bir hafta içerisinde borcumu ifade ederim.
Ödeyebilirim. Anladım. Teşekkür ediyorum. Bu çok olumlu ve bizi ilerletecek bir yaklaşım olarak görüyorum ben bunu. Şimdi sizi doğru anladıysam eğer, hiçbir şekilde şirketin ihaleye katılamamasından dolayı uğradığı ya da uğradığını söylediği zarardan Buğra Bey'in sorumlu tutulamayacağını, böyle bir tazminat ödenmesinin söz konusu olmayacağını, ancak bakiye sermaye borcunun anlaşmadan sonra bir hafta içinde ödenebileceğini, bir de ilke kararı olarak hiçbir şekilde hiçbir ortağa bir ayrıcalık tanınmaması, şirkete ait demirbaşların özel şekilde kullanılmaması şeklinde bir ilke kararı alınmasını da talep ediyorsunuz.
Kesin.
Bunlar sizin için anlaşmaya varmak açısından yeterli ve gerekli. Ben bu şekilde anladım. Eğer siz de bunu teyit ediyorsanız gizli oturumu şimdi sonlandıracağım.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Ha, buyurun.
Buraya not almıştım. Bu şey için ihaleye girilen dosyanın içeriğinde yeterli bulunmuş mu? Yani ihaleye giriş yapılan dosyanın içeriği yeterli bulunmuş mu?
Hı.
Ben bu sorunun cevabını istiyorum açıkçası.
Anladım. Bunu o halde ortak oturumda gündeme getirebilirsiniz. Bunu da şey yapalım, konuşalım dilerseniz. Şimdilik gizli oturuma son veriyorum. İpek Hanım'la da birlikte bir özel görüşme yapacağım. Sonra tekrar ortak oturumda bir arada olacağız.
Tamam.
İpek Hanım, Şu anda yapacağımız tüm konuşmaların ikimizin arasında kalacağını, siz izin vermedikçe ortak oturumlarda bunlardan bahsetmeyeceğimi bilmenizi istiyorum her şeyden önce. Araçlarla ilgili konuyu ben size tekrar bir sormak istiyorum. İkimizin arasında kalacağını biliyorsunuz. Bu araçlarla ilgili konu gerçekte esas da ne şekilde oldu acaba? <laughs>
Araçların kişisel kullanımıyla ilişkin beyanları kesinlikle doğru değildir. Biz yani bu konuda daha önce hiçbir şikayet almadık. Burada bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Çünkü Buğra Bey'in kurucu ortak olarak şirket için önemi çok büyük. Şirketimiz yeni kurulan bir şirket olduğu için biz böyle bir dava sürecine girmek ve Buğra Bey'le karşılıklı kötü duruma düşmek istemiyoruz. Bu hem şirketimizin menfaati için iyi olmayacaktır hem de şirket itibarını da zedeleyeceğini düşünüyoruz. Ancak önemli bir ihaleye de katılamadık. Bu yüzden bu da bizi büyük bir zarara uğrattığını düşünüyoruz. Ve bu ihaleye eğer katılabilseydik, Buğra Bey bu sermaye borcunu ödeseydi de ihalenin müvekkil şirket tarafından kazanılacağını düşünüyoruz.
Evet. İhaleden de evet, ihaleyle de ilgili bir iki soru sormak istiyorum size hazır konu gelmişken. Bu ihalenin içeriği neydi ve dosyanız yeterli miydi ihaleye katılabilmek açısından? Bir hukukçu olarak siz de mutlaka bu konuya vakıfsınızdır. Ve öte yandan da bir soru daha sormak istiyorum. Bir ihtarname göndermiş miydiniz öncesinde Buğra Bey'e bakiye sermaye borcuyla ilgili, vadesinde ödenmeyen taksitlerle ilgili?
İhale şirket kuruluş yıl dönümü öncesinde büyük önem arz ediyordu ve diğer bütün ortaklar bu ihaleye katılmayı gerçekten çok yoğun olarak talep etmişlerdi. Ki yönetim kurulumuza da şikayet etmeleri üzerine zaten konunun önemini de anlamış olmanız gerekiyor. Şöyle ki ihale dosyamızda herhangi bir eksik bulunmuyordu. Sadece maddi olarak bir sıkıntıya düşmüş durumdaydık. Buğra Bey'in ailesiyle yaşadığı sorunları da biliyoruz. Sağlık sorunları olduğunu da biliyoruz. Bu nedenle onu sık sık rahatsız etmek istemedik. Yönetim kurulunun onunla irtibata geçtiğini biliyorum. Ancak bu sadece sözlü bir ihtarda kaldı. Yazılı bir ihtarda bulunmadık. Buğra Bey'in maddi durumunun kötü olduğunu da kesinlikle düşünmüyoruz. Varlıklı bir kişi kendisi. Zaten şirkette de %30 bir pay oranına sahip. Ama bu sermaye borcunu ödememesi de yönetim kurulu için her geçen gün daha büyük bir probleme sebebiyet veriyor. O yüzden Kesin bir süre verilerek bu taahhüdünü yerine getirmesini istiyoruz. Uğradığımız zararın da bir kısmını en azından almak istiyoruz, talep ediyoruz.
Anladım. Şimdi siz bahsettiniz. Dediniz ki Buğra Bey kurucu ortak olarak önemli bir ortak. Kesinlikle de bir dava süreci yaşamak istemiyoruz kendisiyle. Kaybetmek de istemiyoruz. Ve buradan anlıyorum ki aslında bir çözüm bulunması siz de önemsiyorsunuz. Ve sizin için olmazsa olmaz nedir ve ne olmalı ki, nasıl bir çözüm bulunmalı ki bir anlaşma söz konusu olabilsin? Yani bu işte sermaye payının bakiye borcunu çok seri bir şekilde, hızlı bir şekilde ödemesi ve işte onun dışında tazminatla ilgili olarak bir feragat söz konusu olabilir mi? Ya da bu sizin için kırmızı bir çizgi midir? Mutlaka ödenmeli midir? Veya bir kısmından, bir kısmı dediğiniz için bunu soruyorum. Bir kısmı mı mutlaka ödenmelidir? Hiç ödenmeyebilir mi bir anlaşma yoluna doğru ilerleme söz konusu olursa? Bunlar da yine aramızda kalacak elbette.
Tabii ki.
Ve onun dışında da şunu da bilmek istiyorum. Acaba bu şirketin her ne kadar siz şirkette kimseye bir ayrıcalık tanınmadı, şirket araçları kullanılmadı diyorsanız da böyle bir algı var. Belki bu algıyı da tamamen ortadan kaldırmak için böyle ilkesel bir karar alınabilir mi acaba? Şirketin demirbaşlarının hiçbir şekilde şirket ortaklarının özel kullanımına tahsis edilmeyeceği ile ilgili. Belki bir rahatlatma söz konusu olabilir ortakları. Böyle de bir algı oluştuğu için, bundan dolayı da bir uyuşmazlık meydana geldiği için, böyle ifade edildiği için böyle bir karar alınabilir mi acaba şirket yönetimince? Bu konuda şirket yönetimiyle görüşebilir misiniz? Böyle ilkesel bir yazılı olarak böyle bir kararın alınmasını.
Böyle ilkesel bir kararın alınmasını müvekkil şirketle görüşürüm ama bunu ortak oturumda dile getirmenizi istemiyorum. Daha sonrası için söylediklerinize cevap vermem gerekirse sermaye taahhüt ettiği sermaye borcunu ödemesini kesinlikle talep ediyoruz. Çünkü her ortak gibi Buğra Bey'in de bu borcunu yerine getirmesi gerekiyor. İhaleden dolayı uğradığımız zarar da döviz kuru üzerinden bir hesaplama yapıldı ki Buğra Bey'in şirketteki konumu da dikkate alındı bu hesaplama yapılırken. O da 50.000 liraya tekabül ediyor. Ancak yine bunu da ortak oturumda dile getirmezseniz sevinirim ama 20.000 lira gibi bir civarda anlaşabilirsek müvekkil şirketi ikna edebileceğimi düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ediyorum net ve samimi açıklamalarınız için. Gizli oturuma şimdilik son veriyorum. Ortak oturumda tekrar görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim.
Burada taraf gerçekten de uyuşmazlıkla ilgili olarak daha samimi açıklamalarda bulunur ve arabulucu da uyuşmazlık hakkında daha net bilgiler alarak daha rahat ilerleme sağlayabilir. Her oturumda, her arabuluculuk sürecinde gizli görüşme yapılması gerekmeyebilir. Bazen ortam gerginleştiğinde bir ara verilebilir veya gizli görüşmeye geçilebilir. Bu da yine arabulucunun tecrübesiyle orantılı bir durumdur. Arabulucunun tercihinde bir konudur.